Şeye girelim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yayınıma ve videomuza herkes hoş geldi. Bugün e, bir challenge deneyeceğiz. Önce bir atlayalım.
Evet.
E, bir inelim şey olarak. Zaten çok fazla atlayan olmaz diye düşünüyorum. Bu, hem canlı yayındayız hem de e, video kaydındayız.
Hı.
Burada e, çarkıfelek çevireceğiz. Çarkıfelek'te bu bizim challenge'ımızı belirleyecek. Yani normalde maç başlamadan yapmam lazımdı da e, maçımız başladı. Biz ufak tefek saklanıp bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir evin içerisine girmeyi planlıyorum. Kairos.
Buradayım buradayım. Adam var önünde de.
Tamamdır.
Fightlayalım. Abi mecbur şu an bu arada hani adam beni öldürmesin daha oyunun başından.
E, tamam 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 sıkıntı yok. O şey değil. E, mecburiyetten yani ansızın gere gereşen gereşen bir durum.
Bu challenge'ı ben hala bilmiyorum. Çarkıfelek ilk tek onunla mı oynayacağız? Çıkan silahla bu mu?
A- hayır şimdi şeyi değiştirdim ben. İki tane çevireceğim. İkisinden ne gelirse. İlki tabanca geldi.
Hmm.
Tabanca şey olacak. İkincisi bakalım.
Şimdiden istediğimizi mi seçiyoruz anlamadım.
İkincisi de pompalı geldi. Şimdi sadece pom pom pompalı ve tabanca ile oynayacağız.
Pompalı tabancayla. Hmm. İyiymiş hocam. İkisinin de kralı geldi vallahi bu arada hocam.
Ben pompalı buldum mu bu arada?
Ben hem pompalı hem tabanca buldum şu an.
Harbi mi?
Vallahi. Ne yapıyor bu oyun? Bizi dinliyor mu acaba? Anlamadım ki. Adam senin orada mı? Ölme
Evet. Hallettim hallettim.
Ölme Karabaş. Ben olsam mini
Hemen hemen naklıyorum. Geldi geldi sana doğru. Ah be.
atamadım mı?
Geldi geldi. Beni deniyorlar.
Biri var bu arada. Abi bir shield var sana. Abi burada.
Aa, adamlar var benim burada da.
Tamam sen benim işaretlediklerime doğru git, ben alacağım onları.
Sıkıntı yok ya, onu alırım. Bir tane daha vardı bu arada.
Biliyorum fark.
Adam bana doğru gelmeye çalışıyordu. Bilmiyorum gelir mi?
İşaretlediğim loot'a git. Onları bir al.
Şuralarda geziyordu o.
Tamam al abi sen bak şu kalkanını malkanını.
Tamam tamam tamam.
Hatta şunu da iç. İlk şunu iç. İlk şunu iç.
Oo, geliyorum sana doğru. İçeri mi attın? Mükemmel bir detaysın sen ya.
Daha Şenol hocama nasıl sıhhiyecilik yapalım ya da.
O Big Shield'ı mı?
Aa, adam bana sıkıyor. Nereden sıkıyor ama?
O dediğim yere doğru dönmen lazım.
Aha ileriden mi? Yo gözümde. Ha gördüm adamı tamam.
Bu arada arkadaşlar bu tür içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Evet.
Ekstra eğer destek olmak isteyen varsa Buynogame'den de bağış yapabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Öldürdüm bu arada adamı.
Evet, şimdi challenge'ımız gereği sadece pompalı ve tabanca ile oynayabiliyoruz. Bu evet bizim için biraz zor olacak. Çünkü şöyle düşün, sniper'ımız yok, uzak mesafede adam vurmamız gerekiyor.
Paramı alamıyoruz.
Var ama alamıyoruz yani.
<laughs> İşaretledim şu an çıktı.
Ben tactical pomp. Bu arada diğer pompalılar serbest ya, hani şey olarak tactical falan.
Hı hı. Abi bu arada ha, sana ihtiyaç, tam senin ihtiyacın yokmuş ondan. Okey.
Üzerimde bir tane Big Shield çalışıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim sana, o zaman şunu alsana. Gel buraya bir.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gelemiyorum.
Şöyle atıyorum sana doğru, sen al onu. Oradan al bir. Ben de öbür bombayı alayım yerden.
Tamamdır, okey.
Hmm.
E, ya, arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İçeriklerden memnun musunuz? Değil misiniz? Sizin önereceğiniz bir şey var mı? Ya da önerileri açığız. Ama biz de hani gelişmekte olan bir kanal olduğumuz için tabii ki de belirli bir aşamaya da gitmeyi düşünüyorum. Ama bu hiç olmayacak demek değil yani. Hiç olmayacak da, hiç olmayacakları zaten söylüyorum. Hiç zaman yap, yapmam etmem derim yani. Ben ne zaman Fortnite'ı gelip şey yapmaya çalışsam, video çekmeye çalışsam ya da ne bileyim şey, neydi o? Canlı yayın açmaya çalışsam Fortnite'a güncelleme geliyor.
Hı. Hadi bakalım.
Hey Fortnite
<laughs>
sen kimsin falan.
Hayda hocam bak.
<laughs>
Sokacaksın hocam.
Şaka şaka öyle bir şey.
<laughs>
Şeyde ertesi gün hesabınız ban yedi.
Hocam aman aman aman.
<laughs> Şey, canlı canlı yayında Fortnite'a ey sen kimsin?
Şimdi adam mı var? Ya hocam sana şurada şöyle bir hediyem var.
Oo, thank you. Ben de sana şöyle bir hediye bıraktım.
O dur abi, altın bir şey görüyorum. Altın sniper var yerde.
Ama almak yasak Kairos.
Hayır.
Kairos al, almak yasak Kairos.
Al, almadım almadım.
Kairos'a engel olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Aa, hayır.
Chat, chatten enerjinizi gönderip engel olun.
<laughs> Aa, trap var. Trap alabiliyoruz değil mi bu arada?
Evet. Trap bomba serbest canım. O kadar da bir vicdansız değiliz.
Hayda. Normalde bu challenge'ların bazıları var abi şey hiçbir şey alamıyorsun yani. Ne trap. Sadece heal malzemesi ve challenge'ı yaptığın silah. Başka bir şey yok. Ne
Ben geçen sadece heal malzemesi olmadan oynamaya çalıştım. O videomu açıp izleyin, gülmekten yarılırsın.
bunu?
İndiğim ve öldüğüm bir oluyor. Heal ne kadar önemli bir şeymiş ya. Onu anladım ben, biliyor musun? Hani kalkan bir nebze idare ediyorsun da heal olmazsa olmaz yani.
Etik attım bu arada yerde. Alacaksın. Her şeyi taşımak için.
Medkit alalım ya medkit'i.
Bir de şurada şu varmış.
Bir tane pompalı feda edebiliriz. Onu nasıl alacağız be abi be?
Hadi be. Drop'a gidelim abi.
Bombaları bıraktım. Shield aldım onun yerine. Yani bana kalırsa bombaları bırakmamam gerekiyormuş diyorum ama neyse. Kairos, sen bombaları mı sallıyorsun?
Evet abi. Eve atıyorum ki ev biraz kırılsın. Orada sandık var bu arada.
Okey.
Bir de şeyi boşa harcamak istedim ya. Birazını.
Ya bunu kırmak istiyorum. Bende o kadar fazla mermi yok.
Kırma abi tamamdır. Ben hallederim. Oo.
Biri mi denedi?
Dostum biri denedi beni.
Gördü gördü gördü.
Tamam abi ben şu drop'u açıyorum ve kaçıyoruz. Abi şunu al, şunu al. Al şunu.
Çalayım mı?
Ona şunu al.
Çalıyı alamıyorum. Neyin yerine alacağım?
Tam çalıyı bir şey yine alma. Al kaç. Direkt kaç. Tam ben alıyorum çalıyı. Ay Allah'ım yarabbim.
Üzerimde iki tane kalkan var oğlum.
Ay Allah'ım ya.
İki slotumda da kalkan var.
Abi benim şu an iki slot kalkan, iki slot e, silah, bir slot çalı.
İşte on, on, e, bende bir tanesi medkit.
Ha.
Diğer, diğer ikisinde kalkan, büyük kalkan.
Çalıyı giyeceğim diyorsan vereyim bu arada giy.
Yok be. Yani iki tane büyük kalkan dediğim şey olur. Birisinde iki tane, diğerinde üç tane kalkan var.
Hmm.
Biraz risk alıyorum çünkü neden olmaz.
Al bakalım. Kairos adam geldi.
Gelsin abi buyursun. Çalıya attım bu arada, çakacak çıktı çünkü.
Çalı da var adamda bir tanesine. Bu-
Oo ee. E.
Ben kaçtım. Savunabilecek misin kendini?
Oo ben öldüm abi. Ben öldüm abi. Ya şu an duvarım muvarım olsa savunurum da duvarım yok.
Oo, oha oha nasıl sıkıyorlar o kadar iyi?
Oh neyse. Yapacak bir şey yok.
Kanka se- bana şeyle sıkmış. Böyle bir sıkış mı var?
<laughs>
Nerede burst'te olan silahla sıkmış.
Manyaklar ya.
Nasıl o kadar hızlı sıkabiliyor ya?
Neyse bakalım videoyu bitiririz, yapacak bir şey yok.
Evet. Arkadaşlar bu arada video bitiriyoruz derken şaka değil, cidden video bitiriyoruz.
<laughs>
Devamını görmek isteyen varsa canlı yayın tekrarından ve canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Video kaydını sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.